Altın alınır mı dediniz. Altın uzun vadede her zaman için alınır. Kısa vade içinde değerlendirilebilir dedik. Ve gördüğümüz gibi çok kısa bir zamanda altın dört bin altı yüz bandından dört bin dokuz yüz elli bandını, yani bugün beş binleri yokladı diyebiliriz. Şöyle diyelim, yani ilk buradan bir on gün öncesine gidelim. on gün dahi değil ama on gün önce geçtiğimiz hafta e, Cuma günü, Ee, yani bu cuma değil, önceki cuma e, kastederek bakarsak altın e, dört bin dört yüz elli bandındaydı. Yani dört bin beş yüz bandlarındaydı. Bugün ise beş bin bandında. Yani yüz gram altın alan bir arkadaşımızın bugün elli bin T L kara geçtiğini görüyoruz. bir kiloda da beş yüz bin T L kara geçildiğini görüyoruz. Yani bugün dört yüz elli bin lira parası olan bugün on gün önce altına yatırsaydı bugün beş yüz bin lira kara geçecekti. E şimdi fındıkla eşdeğerleştiren arkadaşlarımıza da buradan e, bir dipnot, kendi düşüncelerini, kendi e, programlarını, kendi planlarını buna göre yapabilirler. Her sene bu böyle oluyor arkadaşlar. Ve ben diyorum ki üretici ilk fırsatta satsın fındığını diyorum. E, bu vesileyle de dediğiniz gibi, e, sizin söylediğiniz gibi e, şu ana kadar söylediklerimizin tamamı gerçekten tam cuk dedikleri yere oturdu. Yani biz de bununla Yaman Kuyumculuk ailesi olarak gurur duyuyoruz. E, Yaman demek, güven demek sloganını layık olma e, noktasında gerçeği e, yansıtabilme adına en güzel şekilde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ve bu böyle bakılınca e, yine altın e, söylediğimiz hedeflerde e, tahminlerimizi tamamen tutturmuş bulunuyoruz. Kesinlikle buradan söylüyorum. Ocak sonu e, itibariyle tabii net konuşmadım hiçbir zaman ama kimsenin de tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Buradan da bunu göz önünde bulundurarak söylüyorum ama sadece biz fikirlerimizi, düşüncelerimizi, analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz ve şu ana kadar da hiç yanılmadık. Yaklaşık üç yıldır hiç yanılmadık. Belki de Türkiye'de hiç yanılmayan e, söylediğimiz e, şeyler e, e, baktığınızda e, fikir ve düşünce analiz noktasında tek olabiliriz diye düşünebiliyorum. Çünkü bilemiyoruz. Çünkü onu da geniş çaplı bakmak lazım ama biz kesinlikle şu ana kadar söylediklerimizde hiç yanılmadık. Yıl sonu itibariyle de ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ocak ayı sonunda, yani ocağın içinde altın altı bin, yıl sonunda da altı bin altı yüz bantlarını göreceğini size buradan söyleyebilirim. Yani bu da bizim için inşallah yanılmayız. Şu ana kadar hiç yanılmadık. Ee, yaklaşık bir altı bin, altı bin beş yüz, altı yüz bantlarında Ocak sonunda beklentilerimiz var. Çünkü böyle giderse, çünkü faiz indirimleri Amerika, dünya, dünyadaki gelişen e, konjektürel gelişmelerin getirdiği nokta ve dünya şu an e, gerçekten bir küresel krizde. E, biz bunun sadece, şimdi şöyle bir şey daha var. Bu algıyı da buradan çıkartmak istiyorum. Tabii ki biz Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye Devleti olarak hükümetler gelip geçicidir. Bugün var olan yarın bir başkası gelir. Ahmet vardı, yarın Mehmet gelir. Mehmet vardı, Ali gelebilir. Ama şöyle baktığı zaman Türkiye Devleti gerçekten güçlü bir devlet.
Netice itibariyle şöyle bakılınca dünyada büyük bir kriz var. Buradaki altının yükselişi veya memleketteki krizlerin tamamını şu anki e, hükümete veya şu anki yönetime kimse e, tabii ki gelmişten geçmişe muhakkak bazı şeyler vardır. Doğru kararlar alınması lazım. Doğru e, analizler yapılması lazım. Ben tabii ki siyasetçi değilim. E, netice itibariyle yani bakıldığında e, yani bu krizlerin Türkiye'de değil dünya ile alakalı olduğunu söyleyebilirim. Dünyayı ilgilendiren bir noktadan yola çıkarsak altının yükselişi ons bazında yükseldiği için altın ons da dünyayı ilgilen. Burada arkadaşlarımızı, yani buradaki bizi dinleyen, bizi takip eden insanların da fiyatların ne yönde, nasıl, niçin, hangi ekonomiyle neden yükseldiğini bilmesi açısından bunu buradan size e, bir dipnot olarak söyleyeyim. Tamamen bizim yerel, yani Türkiye yönetimiyle alakalı bir şey değil. Bu dünyayı ilgilendiren bir kriz. Dünyada bir e, dünyada bir e, dedim ya, dünyada bir kriz var. Dünyada ekonomik bir kriz var. Bu krizlerin bir arada toparlanamayışı tabii ki altında yukarı doğru alıyor ve şu anda faiz indirimiyle ilgili görüşmeler var. Eğer faiz indirimleri söz konusu olursa altın çok hızlı bir şekilde tekrar hiç durmadan, nefes almadan yukarı doğru gidecektir. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii her şeyi çok bir solukta anlattık. İnşallah arkadaşlar da izlerken sıkılmazlar. Çünkü yani onlara tamamen faydalı olabileceğimiz şeyleri aktarmaya çalıştık. Biz tabii ki hem ekonomik anlamdan hem güven anlamından güveni en iyi şekilde taşımak ve taşıyabilmek adına bize yüklenen o misyonu, Ünye'nin yüklediği misyonu, Ünye'nin en güvenilir kuyumcusu adı altında anılmak, Ünye'de güven deyince akla gelen Yaman demek, güven demek noktasında bu noktada bizi taşıdıkları için, yani sektörün vakkosu denildiğimiz için, Ünye halkı bizi bu noktaya taşıdığı için ve çevre halkı bizi bu noktaya taşıdığı, hep hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum. Onlara saygı ve e, minnetlerimi sunuyorum. Mağazamız zaten bizim değil, biz Ünye halkının tam gerçeğiyiz, yerindeyiz, noktasıyız. Biz Ünye'ye ait, Ünye'nin yerli bir markasıyız ve en güzel şekilde de Ünye'de bunu Ünyeli adına her yerde, her kulvarda taşımaya e, elimizden geldiğince çalışacağız. Ünyeli'nin yüzü